Doğaya enerji gönderiyoruz. Her şey çok güzel olacak. Yeni videodan herkese selamlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki çok zor koşullar altında bu videoyu çekiyorum. Bu koşullardan birkaç tanesini saymam gerekirse ışığım düzgün değil. İkincisi arka planımı çok zor ayarladım. Üçüncüsü videoya başlamakla o kadar çok zorluk çektim ki sırf bu videoyu hazırlamak için üç dört tane makaleden araştırma yaptım. Üstüne kendi yazımı düzenledim, kendi yazımı hazırladım ve hala daha tereddütlerim var. Bugünkü videomuzun konusu zaman yönetimi ve planlama. Hazır yeni eğitim dönemine de başlıyorken böyle bir videoya, böyle bir konuya hepimizin ihtiyacı vardır diye düşündüm. Aslında sadece eğitim hayatıyla sınırlandıramayız zaman yönetimini. Yaşamımızın her alanında, her döneminde bizim zamanımızı iyi bir şekilde planlayıp yönetmemiz gerekiyor. Bu bizim verimliliğimizi kat kat arttırıyor çünkü. Pekala, konuya zaman kavramını ele alarak başlayalım. Zaman için şöyle bir tanım yapılıyor. Zaman, insanoğlunun ortak saat dilimlerini belirleyerek hareket ettiği, yaşamını buna göre kurguladığı bir dönüşüm. Işığı ayarlayıp geldim. İnşallah görüntüde sıkıntı olmaz. Zaman yönetimi için de şöyle bir tanım yapılıyor. Soyut bir kavram olan zaman yönetimi somut veriler haline geçirilerek anları verimli kullanma durumudur. Hatta zamanın değeriyle alakalı çok güzel bir yazı var. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bir yılın değerini final sınavına geçememiş bir öğrenciye sor. Bir ayın değerini erken doğum yapmış bir anneye sor. Bir haftanın değerini haftalık bir gazetenin editörüne sor. Bir saatin değerini buluşmak için bekleyen aşıklara sor. Bir dakikanın değerini treni, otobüsü ya da uçağı kaçıran birine sor. Bir saniyenin değerini bir kazadan sağ çıkan birine sor. Aslında hepimiz zamanın kol saatlerimizde bulunan akrep ve yelkovanın sürekli dönüşü olmadığını çok iyi biliyoruz. Zamanı verimli kullanmamız gerektiğini de biliyoruz aslında ama nasıl yapacağız bunu? Muhtemelen birçoğumuz zamanında programlar yaptı, uymaya çalıştı, olmadı, bıraktı, yenilerini yapmaya çalıştı, yine olmadı, pes etti ve daha sonrasında kontrolü tamamen elden bıraktı. Zaman yönetimi ilk kez Danimarka'da doğuyor ve oradan dünyaya yayılıyor. Danimarka'daki meşgul ve işlerini bir türlü yetiştiremeyen yöneticiler zaman yönetimini bir eğitim aracı olarak kullanmaya başlıyor ve bu şekilde geliştirilerek günümüze kadar ulaşıyor. Zaman yönetiminde temel düşünce günün her saatinin, hatta her dakikasının daha iyi bir şekilde planlanarak buna göre hareket edilmesi olduğunu biliyoruz. Peki bizim yeterince zamanımız var mı? Yapılan araştırmalarda ortalama toplanan veriler şu şekilde.
Günde yirmi dört saatimiz var. Haftada bu yüz altmış sekiz saate tekabül ediyor. Bir insanın gün içerisinde mutlaka yapmış olduğu işleri uyku, yemek, giyinme, ulaşım, öz bakım olarak sayabiliriz. Toplam olarak bakıldığında bu eylemlere haftada seksen dokuz saat harcıyoruz. Pekala, geriye yetmiş dokuz saatimiz kalıyor. Ders saatlerini ve haricindeki ders çalışma saatlerini de topladığımızda haftalık olarak kırk elli saat arasında bir harcama yapıyoruz. Geri kalan otuz ila kırk saati kişisel gelişim, sosyal aktiviteler, eğlenceler ve hobilere ayırıyoruz. Bu şekilde hesaplara baktığımızda aslında hepimizin yapmak istediğimiz işler için ayıracak vakti var. Peki neden bizim bir türlü hiçbir işimiz yetişmiyor? Biz neden sürekli kendimizi stres altında hissediyoruz? Bunun cevabı kesinlikle zaman yönetimini doğru bir şekilde kullanmıyoruz. Zamanı doğru bir şekilde kullanmayı öğrenmek, yapmak istediğimiz işlere vakit ayırabilmemizi sağlayacağı gibi bizi stresten de uzaklaştıracak. Çünkü herhangi bir iş karmaşasına girmeyeceğiz. Neyi ne zaman yapmamız gerektiğini sürekli düşünür hale gelmeyeceğiz. Bu bizi mutlaka stresten ve karmaşadan uzaklaştıracak. Ama ilk önce zamanımızı çalan engelleri belirlemeli ve kendimize bir öncelik sırası hazırlamalıyız. Biraz da zaman yönetimi karşısındaki muhtemel engellerden bahsedelim. Öncelikli olarak mükemmelliyetçi bir kişiliğe sahip olabilirsiniz. Mükemmelliyetçi kişiler her şeyi en güzel biçimde yapmak ister. İşler yolunda gitmediğinde ise hemen motivasyonları düşer, moralleri bozulur, işleri tamamen bırakır. Yine böyle bir kişi kendine gerçekçi olmayan hedefler koyduğu için yaptığı işlerden de bir türlü memnun olmayacaktır. Böylece normalde daha iyi yapabileceği işleri mükemmeli başarmak adına ya daha kötü yapar ya da hiç yapmaz. İşte bu yüzden zaman yönetiminde mükemmel bir zaman planlayıcısı olma gibi bir hedef belirlerseniz kendinize kolayca düş kırıklığına uğrayabilirsiniz ve bu sizin pes etmenize yol açabilir. Hedefleri belirlerken esnek olmak ve olası tüm aksilikleri göz önünde bulundurmak bizim için çok daha avantajlı olur. İkinci engel olarak erteleme davranışına sahip bireyler olabilirsiniz. Ertelemek zaman yönetiminin en büyük düşmanlarından biridir. Erteleme davranışı hakkındaki tanım net. Eğer yapmanız gereken bir iş varsa ve siz onun peşinden gitmeyip sürekli öteliyorsanız erteliyorsunuz demektir. Ve ertelenen işler sürekli birbirini takip eder. Biri ertelendikçe diğerleri de sıraya göre kayarak ertelenir. Bu durum kısır döngü haline gelir ve işler günün birinde içinden çıkılmaz hale gelebilir. Erteleme alışkanlığından vazgeçmek için yapabileceğimiz en mantıklı şey ertelenen işler listesi hazırlayıp onları bir an önce hayata geçirmek olur. Üçüncü engelimiz kendinize aşırı güvenen bireyler olabilirsiniz.
Aslına bakıldığında normal hayatta kendine güvenmek iyi ve yararlı bir özelliktir. Ama fazlası boş verme durumuna yol açar. Örneğin herkesin bir haftada yapmış olduğu işi kendinize güvenip ben bir günde yaparım diyorsanız eğer, bu durum belli bir zaman sonra sizi başarısızlığa ve düzensizliğe sürükleyecektir. Bu yüzden kendinize ne kadar güvenirseniz güvenin, işleri son dakikaya bırakmamak çok daha sağlıklı bir adım olacaktır. Dördüncü engelimiz az önce bahsettiğimizin tam tersi olabilir. Kendinize güvenmiyorsanız veya yüksek kaygılarınız varsa. Zaman zaman aslında hepimiz yapacağımız işlerden dolayı kendimizi yetersiz hissedebiliriz. Ama bu durum yoğun duygularla yaşanıyorsa artık önümüze engel oluşturacak hale gelir. Bu işi nasıl olsa yapamam, o yüzden hiç denemeyeyim tarzı yorumlar zaman yönetimine olumsuz bir etki sağlayacaktır. Pekala, sıradaki engelimiz hayır diyememe durumu. Zaman yönetimi bazı durumlarda çevremize hayır dememizi gerektirecek bir aktivite. Örneğin önemli bir sınava çalışıyorken arkadaşınız telefon ederse, bir iki saatliğine sana uğrayacağım derse ve siz buna hayır diyemezseniz bu daha sonra sizi sınavda zora sokacaktır. Bu tür durumlarda çevremize hayır diyemiyorsak bu bizim hayatımızı olumsuz yönde etkiler ve birçok işimizi aksatmamıza yol açar. Diğer bir engelimiz işleri hafife alıyor olabilirsiniz. Parça parça bakıldığında bazı işleri hafife almak çok büyük bir engelmiş gibi gözükmez. Ama hafife alma alışkanlığına sahipseniz birçok işi hafife alırsınız. Birçok işi zaten kendiliğinden olabileceğine inanırsınız ve bunlar zaman geçtikçe yığılmalar meydana getirir ve zamanla aranıza engel koymanıza neden olur. Evet, buraya kadar bize nelerin engel olabileceği hakkında varsayımlarda bulunduk. Peki neden bu kadar uzattım? Yani neden direkt tekniklere geçmiyoruz? Eğer zaman yönetimini başaramıyorsanız bir şeyler sizin önünüzde engeldir ve bu engelleri aşmadan sorunun kendisini çözemezsiniz. Öncelikli olarak bir şeyi neden yapamadığınızı tespit edip sonrasında o şeyi yapmaya yoğunlaşmak hepimiz için çok daha sağlıklı bir adım olacak. Bu saydıklarım dışında farklı engeller olabilir hayatınızda. Bunları kendiniz tespit etmeniz gerekiyor. Videonun bu kısmından sonra zaman yönetimini nasıl sağlayabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Genel olarak bakıldığında iki adımın tam ve net bir şekilde yapılması gerekiyor. İlk adım amaç belirleme, İkinci adım plan yapma. Amaç belirleme bize şu yüzden lazım. Zamanımızı nasıl değerlendireceğimiz konusunda sayısız seçeneğe sahibiz ve sürekli karar vermeyle ilgilenmemiz gerekir. Vaktimizin büyük bir çoğunluğu karar vererek geçer. Kendimize amaç belirlemek karar verme süremizi minimuma indirmemize yardımcı olacaktır ve bu şekilde önceliklerimizi rahatça sıraya koyabiliriz. Ayrıyeten amaçlarımızı kısa vadeli ve uzun vadeli diye ayırmak da plan yapmamızı oldukça kolaylaştıracaktır. İkinci adımımızın planlama olduğundan bahsetmiştim. Bu planlamayı aylık, haftalık ve günlük olarak ayırmak işimizi çok çok kolaylaştıracak bir yöntem. Ve planlama konusunda en yakın arkadaşlarımız genellikle ajandalar olur.
Dilerseniz hazır ajanda alabilirsiniz, dilerseniz kendi ajandanızı kendiniz yapabilirsiniz. Ama hangi ajandayı kullanırsak kullanalım, işlerimizi genelden özele inecek şekilde listelememiz gerekiyor. Listeledikten sonra aylara, haftalara ve günlere paylaştırabiliriz. Şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Şuraya koyacağım tablo gibi işlerimizi öncelik sırasına göre kategorize edersek bize çok daha yardımcı olur. Videonun önceki kısmında bahsettiğim mükemmeliyetçi insanlar genelde saat bazında programlar yaparlar ve bu programlar bozulması çok kolay ve motivasyonu düşürücü programlardır. Planlanan saatler ve gerçekleşen saatler arasında farklar oluşabilir ve bunlar bir kere gerçekleştiği zaman tüm listeyi etkiler. Günlük hayatımızda işlerimiz planladığımız gibi gitmeyebilir. Bu yüzden örnekte gösterdiğim gibi programlar yapıldığında program sahibi listeye uymakta oldukça zorlanır. Bu da program motivasyonunu haliyle düşürecektir. Bu tarz programlar yapmak yerine günlük yapılacak işleri listelemek ve onları gerçekleştirdikçe üzerine tik atmak bizleri daha çok motive edecektir. Gelelim videonun son kısmına. Vakit kazanımı için günlük hayatımıza ne tür ipuçları yerleştirebiliriz? İlk maddemiz zaman yönetimi için teknolojik aletlerden yararlanın. Örneğin bankada halledilecek bir işiniz varsa bankaya gitmek yerine bunu mobil cihazınızdan halledebilirsiniz. İkinci maddemiz ders çalışmak gibi yüksek konsantrasyon gerektiren işlerinizi günün en az rahatsız edildiğiniz ve en rahat olduğunuz saatlere koyun. Üçüncü maddemiz gün içerisinde toplu taşımalarda çok fazla vakit harcıyoruz ve bu durumlarda yapabileceğiniz işleri yanınızda bulundurmanız çok daha yararlı olacaktır. Bu size büyük bir vakit tasarrufu sağlar. Dördüncü ve son maddemiz her gün yanınızda yapılacak işler listesi alın. Bu uygulamada unutmalardan kaynaklanan zaman kayıplarını önleyecektir. Evet, benim zaman yönetimi ile ilgili anlatabileceklerim bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.